Merhaba arkadaşlar, birinci sorumuzla başlıyoruz. A ve B birer rakamdır. Buna göre iki A eksi üç B ifadesinin değeri en çok kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar rakam dediği için rakamlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş değil mi? altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne demiştik rakam için? Cep telefonu üzerindeki o arama tuşlarına basarken kullandığım sayılar birer rakamdı. Şimdi ifadenin bana en çok değerini istiyor ya. En çok değer dediği için arkadaşlar bakın iki A eksi üç B var. Bir çıkarma işlemi olduğu için buradaki ben büyük bir sayıdan küçük bir sayıyı çıkardığım zaman en çok değeri bulabileceğim için ne yapıyorum? A'ya büyük bir değer verirken, yani A'ya ben aslında en büyük değeri verirken B'ye de en küçük değer vereceğim. iki A dedi bana. A'ya en büyük olarak kaç verebilirim rakamlardan? dokuzu. B'ye en küçük kaç veririm arkadaşlar? sıfırı. O zaman iki çarpı dokuz on sekiz. üç kere sıfır sıfır olduğu için cevabım kaç çıkacak? on sekiz çıkacak. Mahmut'un on eşit metal şeridi vardır. Bu metal şeritlerin üzerinde numaralar yazılıdır. Buna göre Mahmut'un metal şeritlerinin kaç tanesinin üzerinde diyor rakam vardır. Arkadaşlar rakam sıfırdan başlayıp dokuza kadar olan neydi? Sayılardı. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi baktığım zaman üç bir rakam, sekiz bir rakam, on iki bir rakam mı? Değil. kırk üç değil. sıfır evet, sıfır hangi rakam arkadaşlar? En küçük rakam. yedi bir rakam. üç basamaklı bir sayının rakam olma ihtimali yok. yirmi beş rakam değil. dokuz rakam. Şuradaki eksi beş arkadaşlar bir rakam mı? Bir rakam değil. Neden değil arkadaşlar? Önünde eksi işareti var. O negatif bir tam sayı. Bakın rakam değil, negatif bir tam sayı. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane rakam yazmaktaymış. Aşağıdaki dairelere birden beşe kadar olan rakamlar birer kez yazılıyor. Bir yönündeki bitişik üç daireye yazılan rakamların toplamı A. Yani şuradaki bir yönündekilerin toplamı arkadaşlar A sayısına eşitmiş. İki yönündeki bitişik üç daireye, yani şuradaki üç daireye yazılı sayıların da toplamı arkadaşlar neymiş? B'ymiş. Şimdi A ile B'nin toplamı on yedi olarak verilmiş bana. Şimdi birden beşe kadar olan, yani biri, ikiyi, üçü, dördü, beşi ben buradaki dairelerin içerisine ne yapacağım arkadaşlar? Yazacağım. Ama Sarı daireye baktığım zaman, şuradaki sarı daireye baktığım zaman sarı daireyi ben hem iki yönünde kullanıyorum hem de bir yönünde kullanıyorum. Bakın şu daireyi hem bir yönünde toplama işleminin içerisine alıyorum hem de iki yönünde. Yani aslında ben sarı daireyi kaç kere kullanıyorum? İki kere kullanıyorum. Şimdi normalde ben buraya bir, iki, üç, dört, beş rakamlarını yazdığım zaman bak bir, iki, üç, dört, beş rakamlarını yazdığım zaman beş, dokuz, on iki, on dört, on beş yapıyor. Benim toplamımın, benim toplamımın on yedi etmesi için iki eksiklik var. Doğru mu arkadaşlar? Bu iki de nereden geliyor? İşte oradaki sarı daireyi ben iki kere kullandığım için iki sarı daireden gelecek. Yani bak ben buraya ikiyi yazdığım zaman, doğru mu? Buralara ne yazdığın önemi değil. bir, üç, dört, beş. Şimdi A sayısına baktığın zaman beş, dört daha dokuz, iki daha on bir. B sayısına baktığın zaman arkadaşlar bir, üç, dört yaptı. iki de buradan gelecek arkadaşlar altı. Yani A ile B'nin toplamını görmüş olduğun gibi on yedi olarak ne yapmış oldum? Bulmuş oluyorum. Yani sarı dairenin yerine yazılmasını gereken sayı ikiymiş. Aşağıda bir zımba makinesi gösterilmiştir. Bu makinenin haznesinde başlangıçta elli zımba teli vardır. Makine arızadan dolayı her basışta iki zımba teli basmaktaymış. Şimdi başlangıçta elli tane zımba telim var. Her basışta iki tane basıyorum. on dört basıştan sonra kalan zımba teli sayısının rakamları çarpımı kaçtır? Arkadaşlar ilk önce kullandığım zımba teli sayısına bakalım. on dört kere basış yapıyorum. Her basışta iki tane zımba teli gidiyor. on dört ile ikiyi çarparsam yirmi sekiz tane zımba telini ne yaptım? Harcadım. Toplamda elimde elli tane zımba teli vardı. elliden de yirmi sekizi çıkartırsam yirmi iki tane kalan zımba teli var elimde. Doğru mu? Kalan zımba telinin rakamları çarpımı dediği için işte buradaki arkadaşlar iki çarpı ikiden rakamlar çarpımını kaç bulacağım? dört olarak bulacağım. Mine öğretmen bir işlem oyunu için tahtaya aşağıdaki sayıyı yazıyor. Bir sayı yazılmış tahtaya. Oyunun kuralları da aşağıda verilmiş. Tahtaya kalkan öğrenci istediği dört rakamı silecektir. Bakın arkadaşlar dört rakamı diyor. dört rakamı. dört tane rakam silecek. dört rakamını deseydi sadece dördü silmiş olurdum. Bak tekrar söylüyorum. dört rakamı silecek. Yani dört tane rakam silecek. Rakamları yerleri değiştirilmeden son durumda tahtada yazan en büyük sayının rakamları çarpılacaktır. Tamam.
Öğrencilerden Burak tahtada doğru işlemler yaparak sonucu A olarak bulmuştur. Buna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar dört tane rakam sildiğim zaman tahtada en büyük bir sayı kalmasını istiyorum. Şimdi tahtada en büyük sayı kalması için altı ile başlayan bir sayıyı tercih edebilirim ama rakamların yerleri değişmeyeceği için sayının altı ile başlama ihtimali yok. Neden yok? Çünkü altı en sonda. Doğru mu? Evet. Şimdi altı haricinde geldim beşe. beşte başlamasını istiyorum. beşte başlamasını istiyorum. Evet, beşte başlayabilir. O zaman bir dört tane silmeye başlayayım. Mecburen beşten öncekileri sileceğim. Çünkü sayının yerleri değiştirmiyor diyor rakamlarını. O yüzden sildim. Bir tane de arkadaşlar şurada sıfırı silersem bakın dört tane silmiş oldum. Geriye beş, üç, altı sayıları kaldı. Bunların yerleri değiştirilmeden rakamlarını çarpıyorum diyor. beş kere üç on beş. on beşte de altıyı çarparsam arkadaşlar kaç olarak bulacağım? doksan olarak bulacağım. Aşağıda sekiz halka yan yana sıralanmıştır. Yan yana iki halkanın içerisinde yazan rakamların toplamı kırmızı bölgelere yazılacaktır. Buna göre kırmızı bölgelerin kaç tanesinde rakam vardır diyor. Şimdi arkadaşlar yan yana bakıyorum. bir ile iki var değil mi burada? Bunun toplamı kaç yapıyor? üç. Yani şu kırmızı bölgeye yazmam gereken üç. iki ile üçün toplamı beş. üç ile dört yedi. Topluyorsunuz. Bak topladım dört ile beşi dokuz. beş ile altının toplamı on bir. altı ile yedi on üç. yedi ile sekiz on beş arkadaşlar. Şimdi buna göre diyor kırmızı bölgelerin kaç tanesinde rakam vardır? Ne demiştik rakam? Sıfırdan başlayacak. Kaça kadar gidiyordu arkadaşlar? dokuza kadar. dokuz da dahil olmak üzere birer rakamdı. O zaman burada üç bir rakam. beş rakam. yedi rakam. dokuz rakam. on bir artık on birde on üç ve on beş birer rakam değil. Toplam kaç tane rakam varmış? dört tane rakam yazmışım. Aşağıda x işlemi tanımlanmıştır. X işlemi neymiş arkadaşlar? X ile iki x arasındaki doğal sayıların sayısı. Yani kaç tane doğal sayı var diyor. X ile iki x, yani sayı ve sayının iki katı arasında. Örnek vermiş bakın beş. beş ile iki katı kaç arkadaşlar? on. Arasındaki doğal sayılar neler? altı, yedi, sekiz ve dokuz olmak üzere. Kaç taneymiş? dört tane. Şimdi on iki işlemini diyor. on iki ile on ikinin şurada iki x diyor ya, iki katı olan yirmi dört arasındaki sayıları soruyor bana. on iki ile yirmi dört arasında arkadaşlar şöyle yazabilirsin bak. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Burada arkadaşlar bak kaç tane sayı yazdın?
on bir tane sayı yazdın. Tamam eyvallah da kurban oldu. on iki ile yirmi dört arasını demiş. Sana yüz yirmi ile iki yüz kırk arasını derse oturacağım tek tek mi yazacağım? E hocam ben sıfırdan matematik öğreniyorum. Sıfırdan matematik öğreniyorsun. Öğrenene kadar bunu yapardın. Şimdi öğrenince ne yapacaksın? Dediğim yoldan yapacağım. Bak on iki ile yirmi dört arasında diyor. Bu on iki ve yirmi dördün her ikisi de dahil değil. Dahil olmadığı için ne yapıyorsun bak? yirmi dörtten on ikiyi çıkartıyorsun. on iki. Her ikisi de dahil olmadığı için bir tane de bir çıkartıyorsun. Kaç taneymiş arkadaşlar? on bir tane sayı varmış bu arada.